Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kedimi tanıtacağım. Çok tatlı.
Evet, çünkü tanıtacak bir şey kalmadı.
Ee, nasıl? Ha evet. Neyse arkadaşlar, adı Tarçın. Ve sizinle çok tanışmayı istedi.
Oo.
YouTube tanıyın beni diyor Tarçın'ımız.
Aslında sadece biz çekelim dedik.
Evet. Ama o kadar tatlı ki. Şimdi üç aylık, yani ta bebek. Ve büyüyünce bebek doğursa dağıtacağım.
Oo.
Şaka yaptım, dağıtma. Ve bu omzuma çıkmayı çok seviyor.
En büyük fobisi bu.
Evet. Benim omzuma çıkması.
Neyse, daha yakından incelersek pembe bir tasması olduğunu görürüz. Setting. Ve çok tatlı gözleri, çok tatlı bıyıkları var. Pençeleri ve sesi de çok tatlı.
Ay alamıyorum.
Ya tut şunu da. Bekle.
Aldım.
Ha tamam.
Dıt dıt. Tarçın kahraman. Ay göbeğim açıldı.
<laughs>
İşte görüyorsunuz. Pati atıyor.
Çok tatlı.
Dıkşın dıkşın dıkşın. Uuu, piu.
Evet, Tarçın'ın yaşadığı yeri de gösterelim.
Balkon. Annem eve izin vermiyor maalesef.
İşte burası mama yeri. Bir aloe vera. Oyun yeri. Yani akrobasi yapabilmesi için. Tırmanma tahtası. Vesaire vesaire.
Evet ve dı dı dı.
Kedi kumu, oyun oyun oyuncağı. Kutusu.
Pis, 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 pis.
Yedek uyku yeri, tarağı.
Tarçın. Ve elimizi yalamayı çok sever.
Evet, bu sabah keşfettik. Ve ayrıca bu da en sevdiği oyuncağı. Şu anda elimde tutuyorum.
Çok tatlı. Ama en sevdiği oyuncak denemez, artık oynamıyor. Eskiden çok oynuyordu. Hadi oyna Tarçın.
Evet. Artık sanki yetişkin oldu.
<laughs> Evet, oynamıyor.
Evet, oynamıyor artık. Ama eskiden çok oynuyordu. Bir de şu tatlı faresi var. Tarçın. Evet. Şimdi bir de kutusunu gösterelim.
İnşallah büyüyünce hamile olur ha.
İşte bu da kutusu.
Tabii eski. Ay. Her şeyi veriyoruz maşallah, her şeyi de yiyor yani.
Evet.
Bip bip bip.
O tam bir bebek.
Yeniden Tarçın'ı size tanıtayım. Adı Tarçın. Sonra çok sevin. Kendini sevdirmeyi bayılır.
Omuza çıkmayı da. Hatta numaralarından birini göstersene Ela.
Evet. Ne?
Hani var ya. Hı.
Mesela şöyle kutusunu gördüğü an kendi atladı, hiçbir şey yapmadım.
Evet.
Ama kutusu çok eskidiği için alıyorum. Kutusu soğuk bak.
Evet, dibi ıslandı.
Evet. Kendi
Kutuya çok alıştı.
şey kutuya alışkın zaten. Allah.
Evet, durduğu öbür yerler.
Ve dolabın, yatakların altına kaçmayı çok seviyor.
Bayılır. Yani bu tuhaf huylu kedi çok şirin.
<laughs> Evet.
Bazen tırmalasa da.
Evet, elimizi yani çok kötü yapıyor.
Benim elimi çok kötü kesti.
Evet. Öyle arkadaşlar.
Bu kadar.
Umarım videomuzu beğenirsiniz.
Evet, biz şimdi Tarçın'la horon tepeceğiz.
Evet. Ama tırmaladığı için teke tepemeyeceğim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
<laughs>
Abone olmayı unutmayın.
Ve hoşçakalın. Görüşürüz. Sen de görüşürüz de Tarçın.
Görüşürüz.
Tarçın hadi sen de.
Şu an Tarçın uyumakla meşgul.
Bak hadi görüşürüz de.
<laughs>